Sürecin olgunlaşması için görüşme şart. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli 1 Ekim'den bu yana siyasi rotayı ezber bozucu söylem ve çıkışlarıyla dizayn ettiğini görüyor, tartışıyor ve konuşuyoruz. Öyle ki salı günleri yapılan parti grup toplantılarını denir ya iple çeker hale geldik. Bu hafta Bahçeli ne konuşacak diye ya da Erdoğan ve Bahçeli görüşmelerinde neler çıkacak diye. Tüm bu merak ve odaklanma hiç kuşkusuz ki DEM Parti ile Abdullah Öcalan ekseninde terörsüz bir Türkiye ve Kürtlerin çözüm bekleyen istekle sorunlarına dair istişare geliştirmek olduğunu biliyoruz. Bahçeli'nin bu haftaki grup toplantısında bu minvaldeki çağrılarını bir adım daha ileriye taşıdığını söyleyebiliriz. Öcalan gelsin DEM grubunda konuşsun söylemini İmralı ile DEM grubu arasında yüz yüze temasın gecikmeksizin yapılmasını bekliyoruz evirdi. Ne demek bu? Görüşme yapılsın, neresi olursa olsun önemli değil. Yeter ki temas sağlansın, istişare diyaloğu geliştirilsin. Bu çıkış aslında yeni bir dönemin de yol haritasının giderek olgunlaşması gerektiğini zorunlu kılıyor. Ne var ki seyri anlayan var, anlamayan var. Anlayıp da işi sulandıran var. Anlamayıp hücuma geçen, avuç ovalayanlar var. Bir kesim var ki Bahçeli'nin ezber bozucu söylemlerinden bir kıvılcım nasıl çıkarabilir? Cumhur İttifakı'nın akıbetini meçhule düşürüp çatlaklıklar oluşturabilir mi? Böylesi bir beklenti içerisinde olanlar var. Gaye üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Neyse ki Bahçeli de Erdoğan da bekuavanlık içerisinde olanlara gerekli olan ağız payını vermektedir. Ne diyor Erdoğan? Bahçeli'nin çağrısına ortağız. Ülkenin ve milletin hayrına olan her meselede Sayın Bahçeli ile tam bir mütabakat halindeyiz. Uyum ve eşgüdümü içinde hareket ediyoruz. Kaldı ki Erdoğan'ın DEM İmralı görüşmesiyle alakalı soruya verdiği yanıt görüşüyorlar. Bu görüşüyorlar beyanı muhtemelendir ki geçtiğimiz hafta İmralı'ya giden DEM milletvekili Ömer Öcalan'ı işaret ediyor. Ki Yeğen Öcalan görüşme sonrasında Abdullah Öcalan sorumluluk üstlenmeye hazır olduğunu söylemişti. Yüz yüze görüşülsün çıkışının DEM'deki yansımasına bakarsak Tuncer Bakırhan'ın yanıtı şöyle. Eğer samimilerse bu başvurunun önündeki engelleri kaldırırlar. Madem Öcalan'ı işaret ediyorsunuz, kapısını açın. Bakırhan, eş başkan Tülay Hatimoğulları ile birlikte İmralı'ya gidiş izni için Adalet Bakanlığı'na resmen başvuruda bulunduğunu duyurdu. Bahçeli'nin söylemi, Bakırhan'ın yanıtı. İki ismin arka arkaya yaptığı bu açıklamaların koordineli olup olmadığı konusunda doğrusu somut bir veri veya açıklama olmadığı için ilişkilendirmek güç geliyor. Kaldı ki AK Parti veya MHP ile herhangi bir görüşme olmadığını ısrarla vurgulayanlar da DEM Partililer olduğuna göre görüşmeye dair Adalet Bakanlığı'na başvuru kararını da pazartesi günü aldıklarını söylüyorlar. DEM Parti kulislerine bakılırsa Bahçeli'nin yeni çağrısının Öcalan'la görüşmeye izin verilmesi beklentisini artırdığını söylemek mümkün.
Ki bu beklentilerin altında MHP liderinin 22 Ekim'de Abdullah Öcalan meclise gelsin, DEM Parti grubunda konuşsun çağrısını yapmasından bir gün sonra DEM Parti milletvekili Ömer Öcalan'ın İmralı'ya giderek 43 ay sonra Abdullah Öcalan'la görüşmesinin yattığını ifade etmek gerekir. Hatırlarsak DEM Partili Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder 1 Ekim'den sonra başlayan sürece işaret ederek 15 Ekim'de meclis kürsüsünden Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bahçeli ve barış meselesine gönül indiren herkese teşekkür etmesi, kulislerde Ömer Öcalan'a İmralı'ya gidiş izni verilmesiyle ilişkilendirildiğini biliyoruz. DEM Partililer Bahçeli'nin yeni çağrısını olumlu bulmakla birlikte fiili bir adım atılmasını isterken süreci yürütecek bir mekanizma kurulması beklentisi hakim. Lakin bu beklenti karşısında görüyoruz ki Erdoğan ve Bahçeli devlet aklının nasıl işletileceği konusunda uzlaşmaya varmış gibiler. İkilinin görüşmelerinin sıklığı, parti grup toplantılarından birbirlerine seslenişleri, mütabakat içerisinde olduklarını gösteriyor. Gelirsek Demli Gülistan Koçyiğit'in son açıklamasına, Kürt sorununun çözümünde DEM Parti'nin muhataplarından biri olduğunu, ancak bütünüyle bakıldığında en önemli muhatabın Abdullah Öcalan olduğunu işaret ediyor ve ekliyor. Bahçeli'nin önceki çağrılarıyla çelişen bir durum yok. Öcalan'la bir siyasi heyet belirlenerek görüşecek veya DEM Parti kurumsal kimliğinden birileri görüşecek. Bu da bir mekanizmadır. Top artık hükümetin sahasında. Kendi ittifak ortağı olan bir parti, üstelik MHP gibi bir parti çok açık bir çağrı yapıyor ama Cumhurbaşkanı bir şey söylemiyor. Her ne kadar ikisi arasındaki görüşmelerinden sonra mütabakat var gibi sözler söylense de bir rol paylaşımı mı var, mütabakat mı var, bunların mevcut haliyle tahlil etmek çok zor. Peki AK Parti ne diyor? Bahçeli'nin son açıklaması, 1 Ekim'den bu yana attığı adımlar ve yaptığı açıklamaları tamamlayıcı nitelikte. Nihai hedef PKK'nın silah bırakması, örgütün kendini lağvetmesi ve bu ülkenin bir parçası olarak ülke çıkarlarına hizmet etme noktasına gelmesi ve sivil demokratik toplumsal bir yapı olarak sistem içine dahil olması. Bahçeli'nin de bizim de ölçütümüz bu. Bunu sağlamak için ya mevcut yolları kullanırsınız veya yeni bir yol açarsınız. Geçmişte kullanılan yolların olumlu sonuç üretmediğini herkes gördü. Şimdi Bahçeli muazzam bir yol açtı. Bütün ezberleri bozdu. Şimdiye kadar herkes kendi denklemi içinde olması gerekenleri söylüyordu. DEM Parti, PKK yanımda dursun, şiddet devam etsin ama beni de ayrı tut, ben özgürlük barış diyeyim diyordu. Bu olmaz. Kendi alışkanlıklarınızı bir kenara bırakmak gerekiyor. İmralı izni tek bir konu. Önemli olan ezberleri değiştirmek. Bahçeli'nin çağrısının ardından DEM Parti'ye İmralı kapısının açılıp açılmayacağı konusundaysa şu görüşler dile getiriliyor.
İmralı'ya gidiş izni verilmesi teknik bir konu ama önemli olan mevcut ezberleri, alışkanlıkları değiştirmek. Adalet Bakanlığı bu başvuruyu değerlendirir. Milletvekilleri olabilir. Meclis İnsan Hakları Komisyonu'nun cezaevleri alt komisyonumuz var. Onlar olabilir. Cezaevi yönetmeliğine ise ona göre bu sağlanır. Esas olan Bahçeli'nin açtığı yolun ne kadar anlaşıldığı. Önemli olan zihinlerde oluşan birçok engelleyici kuralı yumuşatmak, normalleştirmek, samimiyetle yaklaşmak. Salı günü bu minvaldeki gelişmelerle Ankara'nın havası solunurken kulis aktarımlarında Bahçeli ile Ahmet Türk'ün yüz yüze görüşeceğine dair haberler gündeme düştü. Hafta sonu Ankara'da bulunan Türk'ün Bahçeli ile görüşeceği iddiaları yakın çevresi ve DEM Partililer tarafından doğrulanmasa da bu yöndeki beklentiler yüksek çıktı. Kaldı ki ailelerin geçmişine inilirse Bahçeli ve Türk'ün kan bağından söz edebiliriz. İkilinin görüşmesi olan bir durum değil. Ancak çıkılan yolda bir tuğla olabilir. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde görüşürler mi derseniz görüşeceklerine inanıyorum. Netice itibarıyla geçmişten ders çıkarılarak Dem'le Öcalan görüşmesinin sağlıklı bir zeminde doğru isimlerle yapılması büyük önem taşımaktadır. Özellikle DEM içinde çözümü destekleyen ve Öcalan'ın mesajlarını doğru aktarabilecek deneyimli isimlerde karar kılınması, tercihin bu yönde olması gerektiğini hatırlatmak gerekir. Çıkılan yolun en büyük mihenk taşlarından biri de Bahçeli'nin umut hakkı çıkışıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın silahı gömdüğünüz anda önünüz açılır mesajlarını karşılık bulmasıdır. Mesele 40 yıllık denilse de asırlara dayalıdır. Gelinen aşama itibarıyla çözüm ülkenin ve milletin bekası demektir. Göz ardı edilemez, ötelenemez, günlük siyasete malzeme edilemez. Önceki yazılarımda ifade ettiğim gibi Orta Doğu'da haritaların kanla yazıldığı bir asır önceki Sykes-Picot operasyonunun yeniden dizayn edilmek istenildiği bir süreçte Türkiye'nin kendi iç cephesinde güçlü, istikrarlı, barışık olması gerekir. Çünkü dış etkenlerin oluşturacağı kıvılcım içteki kutuplaşma ve cepheleşmeyi yangına dönüştürebilir. Atılan adım tarihi öneme sahiptir. Önem arz edici olan DEM'le CHP'nin mevzuda günlük siyasi çıkarımlar peşinde koşmamasıdır. CHP'de böyle bir sorumluluk yok. Görünen o ki olmayacaktır. Ne diyor Özel? Ben bunun bir devlet projesinden çok Cumhur İttifakı projesi olduğunu düşünüyorum. Ama devletin de terör sorununu bitirmek ve kaynakların buraya harcanmasına engel olmak noktasında devletin çıkarına ve milleti rahatsız etmeyecek bir çözüme sıcak bakacağını düşünürüm. Sırf Erdoğan iktidarda kalsın diye anayasa pazarlıklarına girişmek ve terör örgütü liderini özgürlüğü üzerinden pazarlık konusu yapmak doğru değil. Hiç kuşkusuz ki özelde DEM'de sorumluluk bakiyesi içerisinde kendileri olmaları lazım. Birbirlerinin ve birilerinin bagajından çıkmaları ve kurtulmaları gerekir. Eğer ki böylesi bir strateji ve politika üretici olurlarsa hem ülkeye hem millete ve tabii ki kendilerine fayda sağlayacaklardır. Kolayı tercih etmemeliler. Aksi takdirde kaybeden herkes olur. Günün sözü. Tarihsel vuruşmanın öncesinde iç barışa dönük çaba boşa gitmesin.